Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim. Bir baktım iki taneymiş. Bu ne? Hiç böyle laptop gördünüz mü? Ben ilk defa görüyorum. Bunu böyle dışarı çıkardığınız zaman buradan uçlarına da alüminyum folyo bağladığınız zaman 3 kilometreden wireless'iniz çekiyormuş. Değil. İşin şakası. Bunu buraya nasıl gelmiş bilmiyorum. Bu normalde şu altta olması gerekiyor. Şöyle çerçevesi falan kırılmış. Bu bizim çocukların arkadaşlarından birisine ait. Bunu düşürmüş, ikiye bölmüş. Düşürdükten sonra iş bitmemiş tabii ki. Çalışmamaya başlamış. Yani bunu bu şekilde kullanmak istemişler ama cihaza görüntü gelmiyormuş. Dışarıdan yani HDMI'den görüntü alamamışlar. Bayağı bir uzun süre tamircide kalmış. Daha sonra geri alındığı zaman cihaz, hadi demişler Necdet abiye gönderelim, belki yapar. Hep öyle geliyor zaten. Mıncıklanıyor, kurcalanıyor, bozuluyor. Cihazın turşusunu çıkarıyorlar, sonra bana gönderiyorlar. Şöyle hop hop açıldı. Gördüğünüz gibi her şey içinde. Hard disk bozuk bu. Cihazımız geldiğinde iki parçaydı. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 parçaya bölündü. Tamirci arkadaşımız bu cihazı toplama gereği duymamış. Neden duymamış? Çünkü cihaz aşırı derecede hasar görmüş. Anakart üzerinde çatlaklar var. İnce bir PCB kart var bu cihaz üzerinde arkadaşlar. Düştüğünden dolayı anakart çatlamış ama buna bir de ısıl işlem yapıldığını gördüm. Yani çatlamış bir anakarta neden insan ısıl işlem yapar onu da anlamış değilim. Buraya kadar her şey normal. Cihaz düşmüş, ikiye bölünmüş, tamirciye gitmiş, tamirci yapamamış olabilir. Bana da gelse ben de yapamam. Anakart üzerine çatlak olduğu için bu cihaz çalışmaz. Ama mesele bu değil. Bunu en fazla ne olurdu? Anakart satın alırdık. 2 adet menteşe satın alarak cihazı tekrardan toparlayabilirdik. Zira cihaz fena bir cihaz değil. Hatırı sayılır bir cihaz. HP'nin Envy model bir cihazı, i7 işlemciye sahip. 8 GB RAM, 256 GB SSD. SSD bu arkadaşlar. Bunu verdikleri tamirci bayağı da zaman geçmiş çünkü şimdi ispat da edilemiyor. Çünkü arkadaşının arkadaşına verilmiş bu cihaz. İçerisindeki burada yazan 250 GB SSD yerine bozuk bir hard disk koymuşlar. Bunu denedim, şu anda çalışmıyor. Tabi bununla iş bitmedi. Üzerinde olması gereken 8 GB, yani 4 4 8 GB 2 adet RAM'i çıkarmışlar. Böyle neydir belirsiz birer GB 2 adet ayrı mez değerlerinde olan 2 adet RAM takmışlar. Bunların da çalışıp çalışmadığı belli değil. Yani şöyle söyleyeyim kısacası, 8 GB RAM çalınmış, 256 GB da SSD çalınmış. Çok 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 kötü bir durum. 20 seneye yakındır bu mesleğin içindeyim. Bu tarzdan olaylar çok duyuyordum.
Onlardan birisi de bu. Bu cihaz bana keşke gelmeseydi, moralim bozuldu. Tamir süreci bayağı bir uzun süre geçtiği için ispat edilme şansı var mı? Ben tahmin etmiyorum. Şimdi gitseniz söyleseniz orada deseniz ki böyle böyle bunda SSD vardı, 8 GB RAM vardı. Aradan uzun zaman geçtiği için ispat etme şansınız da yok. Yapacak bir şey yok. Allah'a salacağız. Bunu da bin poşetine koyacağız. Sahibine salacağız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böylelikle olumsuz bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. En son şunu da söylemek istiyorum. Bu tarzdan ürünlerinizi yetkili servislere veriniz. Yetkili servislerde sizin tek bir vidanıza bile dokunmazlar. Sizin başınıza da aynı olay gelebilir. Benden söylemesi. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bilgisayarlarınıza da çok iyi bakın. Eyvallah. Görüşmek üzere.